Güreş Mektebi öğrencileri, bu dersimizde W W E iki K yirmi beş roster bilgisi işleyeceğiz. Bütün hepsi açıklandı. Yaklaşık iki yüz seksen kişi. Bir de işte Undertaker'ın O'su, Undertaker'ın sıfır sıfır deyince üç yüz tane karakter, isim, üç yüzden fazla hatta var. Daha D L C'ler de var açıklanacak ama onun dışında her şeyi biliyoruz artık. Bugün o videoyu izleyeceğiz. Tabii ki de D N A hocamız da yanımızda. Gelin bakalım bu sene kimler varmış oyunda, kimler yeni, kimler eski, kimler gitmiş. Hepsine kısaca bir bakalım. I G N'e de teşekkür ediyoruz bize bu videoyu <laughs> verdiği için.
Let me talk.
Hatta sessiz açalım değil mi? Doğru.
Guys, we got an I G N exclusive for you.
Teknoloji, bu teknolojiye sahibiz.
Yemek.
Now, what is it? It's two K twenty-five. We're doing a little roster reveal for you.
D N A, senin beklentin var mı bu roster'dan ya?
What's that mean? Well, that means we got three hundred W W E superstars available, ready to
Böyle şu olsa tadından yenmez dediğin.
Yani yeni bir beklentim yok.
play in this game, but only one megastar with everybody saying L
Zaten, eee, ya ben Penta'yı bekliyordum.
Hı hı.
Penta, eee, olacak mı bilmiyorum. Galiba olmayacak, değil mi? D L C olarak gelir sonra.
Maksimum D L C olarak A J ile başladık. Akam, Akira Tozawa. Bunlar zaten bildiğimiz.
Akan var mıymış?
Aynen.
Demek ki ayrılanlar da var.
Ama onlar o kadar yeni ayrıldı ki ben o yüzden şaşırmadım şu an olmalarına. Aa, Reis be, şu pozisyonu çok seviyorum. Angel tam bir striptizci ismi. Bayağı da hızlı gidiyoruz.
Bakıyoruz.
Asuka.
Austin Theory.
Güzel.
Severiz.
B-Fab.
Batista.
B-Fab oynayabiliyor muyuz B-Fab'de bu sene? Geçen sene sadece menajerdi diye hatırlıyorum. doksan beş overall'lı. Big E hala burada.
Bugün burada.
Five time. Bray Wyatt direkt oyunda.
White.
Bu yeni kostümleri de falan var şu an P N G'lerinde de. P N G'si ayrı, adamın modeli ayrı olabiliyor oyunda.
Hmm.
O yüzden çok kapılmamak lazım. Carlito geçen sene D L C'ydi. Carmella hala burada.
Fotoğrafı, fotoğrafı eski olup ama yeni bir attire görebiliriz yani.
Aynen, ya da yeni olup eski attire yani.
Eski attire'ı görebiliriz, evet.
Şu an ama iki K yirmi dört Fest yapıyoruz. C M Punk. Bak Cora Jade mesela acaba yeni haliyle olacak mı?
Jade.
Damien doksan bir ile. Yeni bir isim gördün mü şu ana kadar, ben göremedim.
Yok.
Dragon Lee de D L C'ydi.
Dragon Lee.
Dude Love Reis. Duke Hudson bak, o da gidenlerden. Dusty. Eddie tabii ki de olacak kardeşim. Ha, Eddie Thorpe yeni.
Aynen.
Elektra Lopez yeni olabilir. Bu reisler geçen sene de vardı.
Eric Bischoff.
Diğer Eric. Umutcan Eric nerede? Ethan Page yeni.
Page.
Ama gördük onu zaten.
Yeni, evet.
Faruk abi.
Faruk.
<laughs> Bu da eski. Yeni diyecektim de. O benim babam George.
<chuckles>
<laughs> Gigi burada. Ah Gunther be.
Gunther.
Cody'nin elini nasıl sıkarsın ya?
Reis.
Aha. Headshrinker Fatu. Samu varmış.
Fatular, Samoalıların bunlar yeni herhalde.
Eski ama yeni aynen. İlya burada.
Ilja Dragunov bayağı eski hali gibi fotoğrafta.
Sakalsız değil mi? Tama burada. Büyük ihtimalle sene boyunca bir kere oynayacağız bu arada Islander Tama'yla da, neyse hadi.
Aynen.
O da showcase'de olur. Jacob Fatu işte bu yarrami.
Hımm.
Görmek istediğimiz adamlar. Jade bu. Jade harbi burada. Jaida Parker yeni. Jakara, Jakara Jackson. Nick Jackson'la Matt Jackson'ın kız kardeşi. McDonagh Reis.
McDonagh.
Oo, bununla oynamak çok eğlenceli olur Jaban.
Evet, harbiden.
Bu yürü git. Tamam, devam edebiliriz. Jimmy Reis.
Jimmy, Big Jim.
Severiz. Big Jim. Bak ya, John Cena düzgün resim bile koymamışlar. Hak etmiyor zaten.
<chuckles>
Yeni değil bu da. Ama N X T'den herkesi koymuşlar ha.
Kane.
Şey Kane ama alıştığımız Kane, sakalsız Kane. Katana burada. Bir şekilde. Kelani ablamız. Yine N X T'den yepyeni.
Ken Shamrock da var yine. Kevin Owens.
Kiana yeni galiba yine. İyi, N X T'yi harbiden koymuşlar.
En son hâli yok tabii.
Lash Legend yine Metaphor'dan. Acaba daha Lexis King bak oynanır.
O da var.
Bu bitsin, sana bir sorum olacak zaten. Bütün e, size de olacak izleyenlere. Dikkat edin. Lola Vice.
Lois var, evet.
The Kaiser. Finisher'ımı çalan şerefsiz. Gerçi Alexa da finisher'ımı çaldı. O yüzden ne yapacağımı bilmiyorum. Çok karmaşık duygular içindeyim.
Evet, bu arada.
Niçin miçin?
Shin.
Molly Holly. Montez. Austin Theory.
Çok değişik bir kıyafetle.
<laughs> mister Fuji yeni sayılır. Naomi, Natalya.
Natalya her zaman burada.
Bu abimiz de var. Seth Rollins'in öğrencisi. İki tane sürekli sakatlanıyor.
<unintelligible> Duruyor.
Noam Dar bir şekilde. Oba Femi be.
Femi.
Let's go. Severiz.
Kero'nun yeni favorisi.
Oro Meşan. Çok severim. N X T'deki favorilerimdendir. Peter Maivia bayağıdır yok veya ilk defa olabilir oyunda ama güzel. Herkesin babası gibi böyle. High Chief. Bir Samoalı turnuvası yaparız ya, bütün Samoalıları koyalım.
Yapılır.
Rezar Reis.
Mesela duruyorlar.
Hmm.
Rick Steiner bak. Eskilerin P N G'si hep yüz kırk dört P oluyor, çok hoş.
Rich Holland'a bak.
Rob Van Dam.
Rob Van Dam.
Sağ kolu daha şeydi geçen fotoğrafında. Aha, Rosie. Roxanne Reis artık.
Roxanne Perez.
Şeyin, Roman Reigns'in ne oluyordu? Abisi mi oluyordu Rosie yoksa kuzeni mi? Kesin kuzenidir de.
Ni- Kimin?
Roman Reigns'in kuzeni mi oluyordu Rosie?
Onu bilmiyorum. Ben ilişkileri olduğunu bilmiyordum.
Öyle öyle. Bayağı yakınlar diye biliyorum. Shawn Spears bu arada. Severim. Gelmesine sevindim. Yeni haliyle göstermişler Nakamura'yı, acaba öyle olacak.
Nakamura. Umarım öyle olur.
Sol Ruca. Çok sağlamdır. Biliyor musun sen Sol Ruca'yı? Bu arada I love you Solo. Sol Ruca'nın finisher'ı R K O gibi böyle bir ara göstereyim sana. Belki ön çıkınca gösteririm. Tamina lan. Ah, bu kadını da seviyorum.
Öyledir. Great Muta var.
Iron Sheik var. Bunlar şeyden. Geçen iki K yirmi beşin son D L C'sinden. Burdrak. Hayır. Bak, katılmamış T N L hala oyunda.
Yani.
Reis be.
Angola.
Respect. <laughs> Tek burada. Hmm. Ve şöyle koymuşlar bu sene. Bu adam nasıl hala oyunlarda var bilmiyorum ama severim Tyler Breeze'i.
Umaga.
Maga be. Valhalla okey.
Valhalla va- nasıl duruyor?
En son üç yüz sene önce vardı Wendy Choo, Wesley. Afa.
Opa.
Sika.
Sika.
Ya seve seve ya sika sika. Şey var bak.
Wolfgang.
Wolfgang de William Regal da var. Oğlu da var bu sene. Tam bir tag team ya da dream match işte. Ha, daha da olanlar. Dur, burada durdurmam gerekebilir. Alexa Bliss, Baron Corbin, Blair Davenport. Bak bu da gitmişti. Baron Corbin de gitmişti. Baron Corbin hepsinden önce gitti hatta. Cedric Alexander gidenlerden.
Evet.
Dexter Lumis, Giovanni Vinci. Yine giden isim. Hollywood Hulk Hogan. Boo. Hunter Hearst Helmsley. Hulk Hogan'ı sevmeyiz buralarda. Isla Dawn hala burada. Indi Hartwell. O da Indi hepsinden de tarih öncesinde gidenlerden.
Var.
Ama işte oyunda oldukları için para alıyorlar. Herhalde tatlılık yapmışlar dolayısıyla. Rocky Maivia var burada. Stardust, Sonya Deville, Nikki Cross, Mighty Molly, Luke Gallows, Karl Anderson, Joe Gacy.
O C de burada. Aynen.
Ne çok insan gitmiş yalnız, farkında mısın? The Fiend.
Nikki Cross duruyor zaten. The Fiend.
Nikki Cross da gitmişti, geri geldi aynen. Bir daha gidecek gibi gözüküyor şu anda. Neyse. Plus many more variants, yani dahası da olacak.
Na, Non-Player Manager. Bunları oynayamıyoruz. Community Creations.
Oynayamıyoruz.
Ava. Ava da gelmiş oyuna. Adam Pearce, Afa. Armada Alejandro Estrada bu şey olması lazım. Ee, Umaga'nın menajeri olabilir. Bobby the Brain Heenan, Brother Love, Captain Lou Albano, Cathy Kelley, Jimmy Hart.
Hımm.
Geçen sene de vardı Cathy Kelley de oyunda. Çok gördüğümü hatırlamıyorum. Mick Foley, Miss Elizabeth, Nick Aldis. Güzel. Paul Bearer, Paul Aaron Ellering, Paul Heyman, Stephanie McMahon, Theodore Long ve son olarak bu paketteki reisler.
<unintelligible>
Uncle Howdy falan filan. D N A iki sorum var sana. Nasıl buldun bu kadroyu? Birincisi, ikincisi de ilk maçı ne olacak iki K yirmi beşte?
Hımm, güzel soru. Eee, öncelikle yani beklediğimiz gibi sürpriz bizi şaş şaşırtan bir, eee, isim yok zaten.
Hı hı.
Eee son gidenlerin oyunda gitmemesi de normal. Bunların dışında ama, hani, beklediğimiz gibi beni şaşırtan, "A, bu da mı varmış?" falan dedirten bir şey olmadı. <chuckles> Açı harika.
Hı hı.
Eee, <chuckles> onun dışında ilk maçım ne olur?
<laughs>
İlk maçım, eee, böyle daha önce, eee, ma bunları, eee, yapamadığım, daha önce Dream o ma Dream maçı yapamadığım bir maç yapmaya çalışırım. Ama düşünmedim. Yani daha önce oyunda olmayan ya da, eee, o tarz bir kombinasyon yapmadığım bir maç yapmaya çalışırım. Bir de özellik ya da şu olabilir, şunu da söyleyeyim. Şimdi ne zaman çıkacak tam olarak oyunumuz? Kero yok. Kero gitti. Kero'dan cevap alamıyoruz.
Ee, Şubat'ın yedisinde çıkıyor. Ben, e, konuşa duymuyormuşsun beni, şimdi tekrar söyledim.
<chuckles>
İ- Az kaldı yani, çok az kaldı.
Çok az kaldı. Bolca oynayacağım oyun, hani, böyle genelde şeylerde de görürsünüz. Eee, eğer Jey Uso Gunther'i yenerse bunun rövanşını bir yedi sekiz kere oynar, Gunther'le kazanırım diye düşünüyorum.
<laughs>
En fazla oynayacağım herhâlde maç o olur ki kaybedecek gibi de bu beni korkutuyor.
Tamam. Bir intikam yani.
Galiba o olur.
Hıncı, hırcı.
Bir intikam, a hıncımı o şekilde <chuckles> şey falan bu Underground'da falan da böyle
Oo, güzel olur.
nakavt etmeli bir maç yapabilirim Jey'le.
Bayılta bayılta.
Eee, aynen Jey'i bayılta bayılta maçlar yapabilirim ama ilk <chuckles> ilk yapacağım maç bilmiyorum.
Aa, terbiyesiz.
Dediğim gibi daha önce oynamadığım şeyler olabilir.
Şimdi kafana silah tutsalar hangi iki ismi söylerdin?
N X T'den şeyler olabilir. Kafama silah tutsalar.
Eee, şunu söylerim çünkü daha yeni izledim.
Hı hı.
Eee, Ven- Vengeance Day'i. Orada, eee, neydi? Jay Evans mıydı? Yanlış mı hatırlıyorum?
Jay Evans mı?
Evet. İsmini yanlış mı hatırladım?
Bana şey açıkla onu, kim olduğunu, tipini.
Tamam. Çenesi kırık arkadaş.
Aa, Civan, C, C, Devan, Je'Von Evans, evet. Ben de unuttum ismini şimdi.
Hı. <chuckles> Eee, onu alırdım.
Aha.
Çünkü ring içi harika. Oyunda da neler yapabildiğini merak ed- ediyorum.
Çok eğlenceli olur.
Onu karşıma da, eee, devirmesi zor bir rakip olarak madem kafamda silah var onu da direkt söyleyeyim. Eee, Jacob Fatu'yu alırdım.
Oo.
Böyle güzel bir challenge olurdu benim için. O maçı kazanmak.
Bence çok da güzel bir düşmanlık ana kadroda da görebiliriz. Bak bunu buraya bir kenara yazalım. Ben de hemen düşüncelerimi söyleyeyim bu konuda. Kadro çok benzer ya. Hiç heyecanlanmadım ben bu sene. Yani çok ilerleme olmamış da hani A E W geldi işin içine çıktı etti falan filan derken zaten bir de bir sürü D L C koydular. Hani kadroda ekleyecek yeni isim çok yok. N X T'ye ağırlıklı çalışmışlar dolayısıyla. Je'Von Evans gibi işte Lola Vice gibi insanların oyunda olması bu artı bir kesinlikle. Onun dışında ekstra bir şey göremedim. Belki D L C'lerle coştururlar bizi. Onun yanı sıra benim de yapacağım ilk maç sanırım. Üçüncü şahıs kamera açısını kullanıp artık sekiz kişilik backstage brawl yapabiliyormuşuz. O W W E Vault mudur nedir? Oraya gideceğim. Orada sekiz kişi koyacağım böyle. Hep yenileri koyarım. Je'Von Evans falan olur. Ben onunla, ben de onunla oynayabilirim. Gerçi çok iple uçuk başamaz. Oba Femi ile oynarım. Tamam mı? Sonra sekiz kişi koyarım. Böyle Matt iki oyunlarında da çok yapıyorum bunu. Canı biten maçtan çıkar. Battle Royale gibi olur resmen böyle.
Hımm.
Böyle üçüncü kişi şahıs kamera açısını aldığında da hani adamlar orada kapışıyor falan, işte ne diyeyim arka alanın diğer tarafı da sen onlardan haberdar bile değilsin. Karşındakine odaklanıyorsun. Tam bir Battle Royale, böyle hiçbir W W E oyununda şu an erişemeyeceğiniz bir tecrübe olacağı için ben onu tatmak isterim. Böyle çılgın bir maç yaparım herhalde. Birebir olsa ama Je'Von Evans'ı alırım. Karşıma da kim olursa olsun <laughs> ben de bilemedim. Yani.
Aslında bak sen öyle deyince aklıma Oba Femi, eee, Jacob Fatu maçı da gerçekten devlerin kapışması olarak güzel. Yani güzel maçlar var. Ben aslında bir de, eee, D L C olarak gelirse ki umarım gelir.
Hı hı.
Eee, Penta'yı bekliyorum. En fazla oynamak istediğim, eee, şeylerden birisi de kendisi Penta çok eğlenceli olur yine oyunda da.
Gero Miero. Tamam. Ee, N X T konusunda da bu arada bahsedelim mi ya? Çünkü sanki son zamanlarda tek W W E'de güzel olan, güzel giden şey N X T. Bunun bir videosu çekilir bence. Siz de yorumlarda söyleyin bakayım. <laughs> Hadi. W W E iki bin yirmi beş bu arada daha fazla gelecek kanala.